Arkadaşlar Bilgi Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Ben de Okan.
Ben İlker.
Ben de Ömer.
Bugün arkadaşlar bir güç gösterisi yapacağız. Elimizde üç tane odun olacak. Ömer arkadaşıma, Doğukan arkadaşıma sırasıyla vereceğim. İlk on saniyede bir odun, ilk on bir on saniyede bir odun. Sonra üçüncü odunu vereceğim ama yirmi saniye bekleyecekler. Bana ise dört odun olacak. Ben dört odun alacağım.
O sefer otuz tane.
Evet, bana otuz saniye olacak. İlk kim başlamak istiyor?
Ama üçüncüyü de yenen belki dördüncü isterse yapabilir.
Tamam, ilk kim başlamak istiyor?
Ben. Ben.
Tamam, ilk sen başla. Ben kamerayı tutuyorum.
Önce bunu alayım.
İlk onu al.
Kolay.
Evet Doğukan arkadaşım, sen de Ömer arkadaşıma şeyi ver. Odunları ver sırasıyla. Ama dur. on saniye başlatıyorum. on. Tebrik ederim Ömer arkadaşım. İkinci odunu alabilirsin.
Birinci kolaydı. Niye tebrik ediyorsunuz?
Bir şey olmaz, ne olacak canım. <laughs> İkinci odunu da alalım lütfen. Bir on saniye sayar mısın Doğukan arkadaşım sen?
on, dokuz, sekiz, yedi, dört, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Şimdi yirmi saniye üçüncü odunu alalım lütfen.
Koyalım.
Bakalım yirmi saniye dayanabilecek mi Doğukan?
Lütfen yüzüme doğru koymayın.
Evet.
Ah, çok kötü yerime koydu lütfen.
Şöyle düzeltelim.
Şöyle düzeltelim yavaş yavaş.
Düzeltelim. Düzeltelim şöyle. Evet arkadaşlar. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört. Kamera ters döndü arkadaşlar, kusura bakmayın. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tebrik ederim. Bırakabilirsin arkadaşım.
Dördüncüyü de istiyorum.
Tamam. Gene on saniye yapalım dördüncü. Bir odun daha getir Doğukan arkadaşım. Evet arkadaşlar, dördüncü odun da geldi. on taşıyabilecek misin Ömer arkadaşım? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bırakabilirsin. Sıra sende Doğukan arkadaşım. Ömer arkadaşım, Doğukan arkadaşım sırtına, kucağına ver. Sen say Ömer arkadaşım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Rahat değil mi?
Şimdi kucağa başlıyorum. Aç kucağını bakayım.
İkinci geliyor.
Ben üçüncü, dördüncü. Ama önce bir üçüncüyü yenelim. Üçüncüden sonra
Bir on saniyeden sayıyorsun Ömer arkadaşım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Üçüncü odun geliyor. yirmi saniye bu sefer.
Evet arkadaşlar, on dokuz,
on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş,
dört, üç, iki, bir, sıfır.
iki.
Bir odun ister misin Doğukan arkadaşım? İstemezsin. Ben deneyeyim. Kamerayı tutar mısın Ömer arkadaşım?
Ondan sonra ben beşinciyi deneyebilir miyim?
Tamam, benden sonra denersin.
<laughs>
Kamerayı güzelce tut arkadaşım. Benim kucağıma Doğukan arkadaşım versin. Ben birinciyi alıyorum. Say Ömer Doğukan arkadaşım on saniye.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
dokuz, sekiz.
Evet, ikinciyi alalım.
Ama üçüncüyü kaldırabilirim.
Kaldırır ya, ne var ikincide?
Siz kaldırırsanız ben hayli hayli kaldırırım.
Üçüncü.
Evet, başlayalım.
on, dokuz,
on dokuz, on sekiz, ha, on.
Hayır hayır hayır, ondan ondan.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Şimdi yirmi saniye.
Şimdi yirmi saniyelik odunumuz.
Üçüncü odunu alalım.
Biraz büyük.
Evet, o biraz kalın olacak. Ama sıkıntı yok benim için. Evet, yirmi saniye sayalım.
Benim için hiç olmaz.
yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, üç, iki, bir, sıfır.
on dokuz, iki, bir, sıfır.
Dördüncü odunu da alabilir miyim?
Tamam. Dörtten fazla ister misin?
Ona bakabiliriz duruma göre. Kaç saniye sayacağız? yirmi saniye mi yani?
Tamam.
Tamam, yirmi olsun.
yirmi.
on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş,
Şöyle çekeyim.
Dayanamıyorum.
dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ömer arkadaşım, sen beş tane mi denemek istiyorsun?
Evet, bir de beş tane.
Tamam Ömer arkadaşım, deneyelim. Evet arkadaşlar, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tam beş tane odun taşıdı Ömer arkadaşım, tebrik ediyorum. Tebrik ederim Ömer arkadaşım.
Altıyı daha yapayım.
Doğukan arkadaşım, seni de tebrik ederim. Evet arkadaşlar, şeyinizi alabilir miyim, görüşlerinizi? Nasıldı?
Ben çok ağırlık kaldırdım. Hepiniz üçken ben beş kaldım.
Evet arkadaşlar, ben de çok yoruldum. Hatta Ömer arkadaşımız altı tane kaldırdı. Kendimden utandım yani. Doğukan arkadaşım, sen utandın mı? Hem de ben de küçük olmasına rağmen altı tane kaldırdı. Tebrik ediyorum seni canı gönülden. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.